Peygamber Efendimiz'den ağlıyormuş. Dünyada beraberiz, ahirette nasıl olacağız deyince bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve buyurmuş. İnsan sevdiğiyle beraber olacak. Yani ahirette yüksek makamda olsa bile gene ona yakın olur insan. Onun için bu büyük bir müjdedir insanlara, Müslümanlara sevdi. insan iyi insan olsun. Allah'a şükür sevdiğimiz iyi evliyalardır, Peygamber Efendimiz'dir, Ali Bey'dir, sahabelerdir, meşayihlerdir. Bu sevgiyi de Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri bize öğretti. Bütün hayatı sev, sevgi olsun Allah'ın sevgisini, insanlar birbirlerine sevgi sevsin diye sohbetleri düşmanlık değil, onlara iyiliği öğretti, sevgi iyilik öğretir, ötekiler düşmanlık öğreten onlar sahtekâdır. Sevgi değil o, münafıklıktır. Hakiki sevgi evliyaların gösterdiği, öğrettikleri şeydir. Onların sevgisi bu hayatta oldukları vakitte oluyor. Olmadıkları bu hayattan ayrılıp ee berzah alemine gittikleri vakit da o da tasarrufları var evliyaların o muhabbeti insanların kalplerine vermeye kudretleri var Allah'ın izniyle. Onun için onu görenler, görmeyenler, ondan sonra gelenler, onu sevenler Allah'ın izniyle ondan beraber olacak bu hayatta hakiki hayatta olacak ahiret hayatında beraber olurlar. Onların e, Allah indindeki kadirleri büyüktür. On, onların hürmetine muhakkak insan onları seven sonu saadetle çıkar onlarla beraber olur. Bir zerre kadar bile olsa muhabbetleri o Allah'ın izniyle kurtarır. Onun için senindeki kadir bilmez insanlar çok Şehlere ne gerek var, evliyalar var mı diye söyleyip dururlar. Onlar zavallı insanlar bu şeyden mahrum olan insanlardır. Ahiretle sonları zordur biraz. Onun için bu muhabbet bize büyük bir nimettir. Büyük bir lütuftur. Onların verdiği bir Allah'ın verdiği bir hediyedir. Herkese nasip olmaz. Ona Allah'a şükürler olsun diyoruz. Bizi meşayihlerle beraber sultan Evliya Şeyh Nazım Hazretleri'yle beraber olduk. Olmayanlar da O'nun muhabbetinden muhabbetiyle onlara da büyük bir lütuf var. Çünkü şimdi bugünkü gibi altı sene, altı mı? yedi sene oldu şimdi. Yedi sene önce aramızdan ayrıldı ama ondan sonra çok insanlar gene ona muhabbet besledi, onu andı, ona rahmete okudu. Onlara da kıyamete kadar ona hürmet eden, seven, onunla beraber olun inşallah. Peygamber Efendimiz'le beraber O çünkü Peygamber Efendimiz'i sever, biz de Peygamberimiz Allah Azze ve Celle'yi bu muhabbet böyle gider. Allah مقامنا عاليا ان شاء الله ومن الله التوفيق الفاتحه